Easy go.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eski bir oyunda gta Vice City'de birlikteyiz. Evet, helikopter görevini yapmaya çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyiz? Umarım fail olmadan güzel bir şekilde bu görevi yapacağız. Şimdi göreve başlamadan önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi oyunumuz ekranda. Hadi bakalım. Hop, başlasın.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you can help me.
Neyse, adamın bir sorunu varmış işte falan filan. Herhalde kendi burada inşaatını dikiyor ama karşı taraftaki inşaat canını sıkıyor. O yüzden bu görevi bize verdi. Ne derdi varmış acaba karşıdaki inşaatla? Şimdi tuşları da hatırlamıyorum. Keşke önceden bir deneseydim de. Gerçi fail olursak tekrardan gireriz. O kadar sıkıntı değil yani arkadaşlar. Intromuzu gireriz. Bir introya bakar. CTRL ile mi alıyordu bunları ya da CTRL ile mi bırakıyordu bombaları? CTRL diyor. Ne diyor? Bombaları falan yerlerine yerleştir diyor. Tekrar mı dene diyor olmazsa. Halledeceğiz. Şu silahlısı biraz can sıkıyordu. Ötekiler gene çekişle yetişemiyor da. Tabancalısı bakalım ne olacak. Evet, YouTube'a helikopter görevini koymak için şimdi yukarı aşağı, tamam. O ne lan, bu niye sağa sola döndürüyor? Sağa sola bunlar döndürmüyor muydu? Ha, bir dakika dur. İleri geri sağ sol. Evet. 4 ile oraya, 2 ile buraya dönüyor. 6 ile geri, 9 ile ileri. Hop. Çekil be. Bu iş bizde. Yaparız biz bu işi. Lan in aşağı in. Görünmez duvarlara çarpıyor ya. İnsene aşağı.
Güzel. Vurma. Buraya bıraktım değil mi? Yani bıraktım diye umarım saydı.
What the f?
Gerçi nasıl missit diyor. Tam üstüne bıraktım ya. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Hallederiz ya. Bir dahaki sefere yaparım. O basit iş. Bak hemen şöyle şak diye alıyorum. Nasıl oradan yine geçmeyecek miyim? Alırım tekrar bırakırım. Tam üstüne bırakmışım halbuki. O ne lan?
What was that?
<laughs> Lan salsanıza beni. Manyak mısınız? Psikopat mısınız? Üst kata gideceğim şimdi. Dur bakayım. Hainler. Ya tabancalı. Gel lan, seni ben öldüreceğim.
I gotta lay off the pills. I'm seeing shit.
Gel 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 gel. Ulan öldüremedim, ıskaladım. Bırak beni.
You want me to drill you?
Bak easy. Gördünüz mü? İşte tabancalıyı var ya, o tabancalıyı. Çekil. Lan geri gel. Lan ölmedi. Lan çekil. Ya lan. Ha. Heh. Tamam. Bu kadar basit. Şimdi gelelim diğerlerine. Aa, duman. Hafiften bir duman çıkmaya başladı. Fark ettiniz mi? Daha fazla artık hasar almamamız lazım.
Kim koydu o direği önüme? Direği önüme koyanları bir yakalarsam var ya. Ulan öldün sen. Öldün. Heh? Öyle gebertirim ben adamı. Tamam, yüksel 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 yüksel. Fazla duman çıkmaya başladı. Dur lan, seni de geberteceğim ha. Nerede bu? Üst kata gidelim de. Bir tanesini ben bulamayacağım galiba ya. Niye böyle oldu? Lan yükselsene. Lan yüksel. Sola bakalım, yok sağa bakalım. Gel buraya. Eğil yapamayacaksınız beni. Seni var ya. Seni ulan öldüremedim, dur. Vurmayın lan. Bak bak bak. Ağzına yandığımını. Vurma lan. Şimdi senin çarkına geliyorumdur. Geber. Vurma lan. Bir tanesi nerede bunun? Vallahi bir yere değdiği an gidecek. Lan! Vurdu. İlk katta bir tanesini ıskaladım işte, onu diyorum. 1 dakika 22 saniye. Ya yapılır da çok fazla duman çıkarmaya başladık. O sıkıntı. Oba. Birinci katta ben sola dönmüştüm. Niye görmedim? Hatta oradan geçtim. Dur şimdi bir şeye değdiğimiz an patlayacak. O yüzden şuradan dikkatli geçelim. Yüksel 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 yüksel. Şimdi birinci katta tamam. Demin sola bak, sağa gösteriyor ama. Lan lan geliyor geliyor. Vurma lan. Hah, geberdi. Baksana burayı gösteriyor. Sol deyince bana.
İşte bu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi helikopter görevini birazcık aksilik yaşasam da ki uzun zamandır oynamayışımdan dolayı gayet normal bir şekilde tamamladık. Güzel bir şekilde görevi başardık. Fail olmadan ilk seferde halletmiş oldum. Evet. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Daha başka güzel videolar olduğu zaman bunu YouTube'a zaten yükleyeceğim arkadaşlar. Daha zorlu görevlerde, önemli görevlerde. Veyahut da bir ara bir bakmışsınız baştan sona bütün Vice City'yi çekmiş de koymuş da olabilirim. Evet, bu videomuz burada sona eriyor ama sonlandırmadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Easy go.